Jack Torrance'ı delirten aslında hayaletler değildi. Onu delirten şey duvarlardı, kapılardı ve o sonsuz koridorlardı. Stanley Kubrick'in sinema tarihine geçen başyapıtı The Shining, Cinnet, sadece korkutucu bir hikaye anlatmaz, aynı zamanda mimariyi insan zihnine karşı bir silah olarak kullanır. Bu video denemesinde, Overlook Oteli'nin tuğlalarının arkasına saklanan o sinsi mühendisliği inceliyoruz. Hiçbir odaya girdiğinizde, sebepsiz yere ürperdiğiniz oldu mu? Işıklar açıktır, etrafta kimse yoktur, her şey normal görünür. Ama içinizden bir ses, burada yanlış giden bir şeyler var, der. Sinema tarihinin en korkunç filmlerinden biri olarak kabul edilen The Shining, yani Cinnet'i düşündüğünüzde aklınıza ne geliyor? Muhtemelen Jack Nicholson'ın o meşhur baltalı sahnesi ya da koridordaki ikiz kız kardeşler. Ama size, bu filmin gerçek başrol oyuncusunun Jack Nicholson olmadığını söylesem. Filmin gerçek canavarı, elinde balta tutan bir adam değil. Filmin gerçek canavarı, duvarları, kapıları ve sonsuz koridorlarıyla Overlook Oteli'nin ta kendisi. Stanley Kubrick, bizi korkutmak için ucuz efektlere veya aniden ekrana fırlayan yaratıklara ihtiyaç duymadı. O, çok daha sinsi bir silah kullandı, mimariyi. Bugün, Overlook Oteli'nin kapılarını aralayacağız ve tuğlaların, koridorların ve pencerelerin insan zihnini parçalamak için nasıl kasıtlı bir silah olarak tasarlandığını inceleyeceğiz. Bir otele gittiğinizde ne beklersiniz? Resepsiyonun yerini, odanızın nerede olduğunu, asansörün sizi nereye çıkaracağını bilmek istersiniz. Beynimiz, güvenli hissetmek için mekanın haritasını çıkarmaya programlıdır. Ancak Overlook Oteli'nde bu imkansızdır. Film boyunca küçük Danny'nin o üç tekerlekli bisikletiyle koridorlarda gezdiği sahneleri hatırlayın. Kamera onu arkadan takip ederken, biz de onunla birlikte döneriz. Sağa, sola, tekrar sağa. Bir süre sonra yön duygunuzu tamamen kaybedersiniz. Kubrick, otelin setini tasarlarken bilinçli bir hatalı coğrafya yarattı. Otelin iç mekanları birbirine bağlanmaz. Mutfak, balo salonuna çok uzaktır ama bir kapı açıldığında kendinizi orada bulursunuz. Bu, izleyicide yani sizde bilinçaltı düzeyde bir huzursuzluk yaratır. Tıpkı bir labirentteki fare gibi, çıkışın nerede olduğunu asla kestiremezsiniz. Aslında otelin dışındaki o devasa çalı labirenti, sadece bir metafordur. Gerçek labirent, binanın içidir. Ve bu labirentin amacı sizi saklamak değil, sizi yutmaktır. Bunu daha iyi anlamak için filmin en başına, Jack'in iş görüşmesi yaptığı odaya dönelim. Burası Müdür Ullman'ın ofisi. Görünürde her şey normal, değil mi? Masalar, sandalyeler ve arkada, dışarıdaki ormanı gören aydınlık bir pencere. Ama bir dakika. Eğer otelin dış çekimlerine ve kat planına dikkatli bakarsanız, tüyler ürpertici bir gerçekle karşılaşırsınız. Ullman'ın ofisi binanın tam ortasındadır. Yani o pencerenin olduğu yerde aslında bir duvar, hatta otelin koridoru olması gerekir.
O pencerenin oraya açılması fiziksel olarak imkansızdır. Kubrick gibi bir mükemmeliyetçi, böyle bariz bir hatayı yanlışlıkla yapmış olabilir mi? Kesinlikle hayır. Bu, imkansız pencere, izleyicinin mantığına yapılan bir saldırıdır. Beyniniz hatayı fark etmese bile, gözünüz bir şeylerin ters gittiğini algılar. Bilinçaltınız size, burası gerçek dünya değil, burada fizik kuralları işlemiyor, mesajını verir. Overlook Oteli'nin bir diğer silahı ise, ölçektir. Mekanlar o kadar geniştir ki, karakterler içinde kaybolmuş gibi görünür. Devasa şömineler, yüksek tavanlar, uçsuz bucaksız balo salonu. Bu genişlik, lüksü hissettirmek için değil, insanın ne kadar küçük ve önemsiz olduğunu vurgulamak için tasarlanmıştır. Jack daktilosunun başında yazarken, arkasındaki devasa boşluk, onun zihnindeki boşluğun bir yansımasıdır. Mimari, karakterleri izole eder. Onları birbirinden uzaklaştırır. Aynı evdelerdir ama birbirlerine ulaşamazlar. Bu, modern mimarinin ve devasa yapıların yarattığı, kalabalık içindeki yalnızlık hissidir. Sonuç olarak, The Shining sadece bir adamın delirmesinin hikayesi değildir. İnsan psikolojisinin, mekan tarafından nasıl manipüle edilebileceğinin hikayesidir. Duvarlar üzerinize geliyorsa, koridorlar hiç bitmeyecekmiş gibi uzuyorsa ve arkanızda sürekli bir göz olduğunu hissediyorsanız, belki de sorun sizde değildir. Belki de sorun, içinde bulunduğunuz binanın ta kendisidir. Bir sonraki sefere uzun bir otel koridorunda yürürken etrafınıza daha dikkatli bakın. O pencere gerçekten orada olmalı mı? Yoksa Overlook sizi de mi izliyor?